Eyüp Bey, başınızdan geçen olayı bize anlatır mısınız?
bin dokuz yüz doksan iki yılında Mardin Usta Evi'nde e, olan bir trafik kazasında babamı kaybettik. O trafik kazasında zaten araç babama, babamın üstüneydi, babama aitti. E, biz o zaman sekiz yaşındaydık. yirmi üç sene sonra e, bize, yani iki bin on beş yılında bize bir vergi cezası geldi. E, ve bu vergi cezasından dolayı e, herhangi e, bütün kurumlara filan başvuruda bulunduk. Bununla ilgili herhangi bir şey e, bize sağlıklı bir bilgi verilmedi. Bir herhangi bir dosyaya ulaşamadık. Bundan dolayı e, Mardin'e gittim. Mardin Usta Evi'ne, kaza olayının olduğu yere gittim. Diyarbakır, o zaman Diyarbakır Mahkemesi bakmış. Diyarbakır Mahkemesi'ne de gittim. E, ellerinde olan dosyalar imha edilmiş. Bu kazayla ilgili. E, dosyalara e, on beş sene bakmakla yükümlüyüz diye dediler bana. Ondan sonra imha edilmiş. E, ve eli boş geldim.
Evet.
Mağdur durumdayız.
Ne kadar borç geldi size?
E, yaklaşık yirmi iki milyar borç geldi bize.
Evet.
E, bundan dolayı, evet, aracın vergi borcu.
Bu aracın aracın vergi borcu değil mi? Evet.
Bundan dolayı yetkililerden yardım istiyoruz.